Şöyle bir mamamız var arkadaşlar. Hayır Pars, hayır. Pars yavaş olsana. Pars'cığım tabii ki de mamasını paylaşmak istiyor arkadaşlar. Yapma oğluşum. Bu diğer arkadaşlarının. Gel bakalım gel. Gel benimle gel. Gel Pars'cığım. Gel hadi gel, arkadaşlarına ikram edeceğiz. Sen de geliyorsun, geliyorsun. Gel bakalım. Ama saldırmak yok, tamam mı oğluşum? Benim oğlum kötü bir oğlan değil, tamam mı? Gel bakalım, dur. Hayır ama o Parsi. Arkadaşlarına mama ikram edeceğiz lütfen. Senin yeterince maman var. Rica ediyorum lütfen. Sen hamburger pizzaları götürüyorsun. Sokaktaki canlarımızın da yemesi lazım lütfen Pars'cığım, tamam mı? Aferin benim oğlum. Sonra da seni parkta gezdireceğiz. Çok fazla açamadım ama Pars hayır. Sen gelmiyorsun. Şöyle bırakalım. Yani, dur Pars'cığım. Pars'cığım bir saniye. Tamam, bir iki taneye. Canın rahat etti mi? Canın rahat etti mi? Hadi gel gel. Pars, çirkeflik yapma. Senin evde bir sürü mamam var. Pars'cığımın mamasından sokak hayvanlarımıza ikram ediyoruz. Biraz küçük oldu ama inşallah ilerleyen günlerde daha çokunu da veririz. Şşş. Bak ya, mamayı yiyor resmen. Hadi gel. Hadi gel, parkta gezdireceğim ben seni. Aferin benim oğluma. Aferin. Hayır. Hayır Pars. Hadi. Mamayı bırakmak istemiyor asla. Pars ya sen ikram ediyorsun diyoruz. Sen ne yapıyorsun? Pars. Evde bir sürü mamam var. Bak açgözlülük yapma. Mamanın başından ayrılmak istemiyor ya. Şaka mısın oğluşum? Diğer köpeklerin kokusunu alıyor şimdi burada arkadaşlar. Tamam, çalılarla oyna, tamam mı? Bak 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 Parsi. Bak hediye mamaları yiyor ya. Evde bir sürü mama var. Ayıp. Gel. Hadi. Gel hadi gel. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. İnşallah daha çoğunu da bırakacağız. Değil mi oğluşum? Şimdi Pars'cığımla birazcık parkta gezelim. Bak hala mamaya bakıyorsun. Hala mamaya gitmeye çalışıyor. Hayır.
Parkımızda gezelim birazcık. Gel hadi. Gel hadi gel. Gel küçük adam gel. Gel küçük adamım gel. Gel küçük adam. Gel oğluşum. Mamanın başından ayrılmak istemiyor bir türlü. Kaymak.